Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz sessiz konuştum. Enerjiyim arkadaşlar, normalde üzgün falan değilim. Sadece öyle konuşmak istedim. Bugün sizlerle her zaman olduğu gibi önceki bundan Hello Neighbor'dan önceki videoda Madfut oynamıştık. 86 Pedri nerede? 86 Pedri'yi bir bana gösterin. 86'ları geldik değil mi? Evet, Van Dijk'ın 86 kartı çıkmıştı önceki Madfut'ta. Bir de 86 Pedri çıkmıştı. Almıştık ama biz onu herhalde, hatırlamıyorum onu. Boş ver şimdi. Ve bugün daha iyi şeyler çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir tane gold paketimizi açalım. Bunlardan bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar, bu oyunu sevmeyenler var. Aranızda sevmeyenler olduğu için bu videoya tamı tamına 3 like yeter. 3 like istiyorum. Hadi son paketimizi de açtık. İçinden Loris çıktı. Tabii oyuna daha yeni başlamadığım için şu reklamı izleyelim. Ve arkadaşlar geri döndü. Oo, 82-92 arası paketti. Oyuncuları gösteriyorum. Bergkamp, Koulibaly mi? Haaland da var ama Haaland bizde var. New yazmadığı için New'in demek. Ama bizde olduğu için New yazmıyor. Bellingham'ın şu kartını çok beğendim ama Bergkamp, Koulibaly. Ama biz bence Bellingham'ı alalım. Şu kart çok güzel. Kartın güzelliğini gördünüz mü bu arada? Bir tane 88 token ve 85 token var. 85 token. Ha, Pedri 85'miş. Biz onu aldık. Bu sefer de hadi biraz değişik bir seçim yapacağım. 84'lere kadar ben girmeyeceğim. Direkt 85. Griezmann istemem, varmış zaten. Çok sevmeyen sevdiğim futbolculardan biri ama. Ha, o iyiyim ben. Oo, 84'leri ilkinmişim. Bu kartlardan. Bakın Bellingham'ın 90'lığı var. 85'lerde yok, 84 arkadaşlar. Valverde, Felix, Havertz var. Bir de Bellingham var ama Bellingham'ın bu kartın 90 çıktı. O yüzden Felix alıyorum. Felix bence güzel bir seçimdi arkadaşlar. Ve 83'lere bakın. Bir tane 83 seçeyim. Hiç kart yokmuş. Yunus Mallı önceki Madfut videomuzda çıkmıştı. Süper Lig kartlarını iyice FIFA geliştirdi. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şöyle bir bakalım.
Videoluydu. Diego Dalot, Emer Militao, Suker, Cavani, uy uy uy, Busquets, Higuain, Kostic, Hazard, bu ne? Bu kartların, şu kartların görünüşüne bakın. Kim? Lukaku, 87'ler falan. Hocam, şaka mı yapın lan? Higuain, Busquets, Zambrotta, Hernandez, Cavani, Rashford, Richarlison, Sane, Suker, Eder Militao. Hocam bismillah. Vlahovic. Biz buradan Jamie Vardy'yi alalım. Çok güzel bir kart. 88 valla beğenmeyenlere ayıp oldu ama olsun, Vardy de adamdır. Ben çok severim kendisini. Şimdi yapacağımız burada Rainbow Pack var. Ah videodaymışız. Arkadaşlar durun bir durdurayım oyun baş. Arkadaşlar reklamı izledim. Bir şey olmadı. Şimdi birazcık draft kupası. Arkadaşlar finalde elenmiştik. Hadi bir maç. O Türkiye Portekiz maçı. Mal Burak Yılmaz arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Bir maç yapalım. Sonra ben gideceğim. Bir işim var. İşim bitince de artık yarın video çekerim. Bugün video çekemeyeceğim. Ha, bu videoyu bitireceğim de videoyu bitirmeden gitmeyeceğim ama bugün bundan sonra daha video çekmeyeceğim. Hızlıca oynuyorum. Bir işim çıktı çünkü. Arkadaşlar ya. Bir durmadılar artık. Bir işim çıktı. Bir bırakmıyorlar. Yani bu videoyu tam yapamadım. Videoyu durduracağım. Kayıt biterse sıkıntı yok. Bu videonun devamını yarın yapacağım. Olsun. Bu videoda da güzel şeyler yaptık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.